Ergün Diler. Doğal sonuç. Başkan Erdoğan Davos'ta One Minute çıkışı yaparak aslında iktidara geldiği AK Parti ile de ters düşüyordu. Oradaki kıvılcım MİT krizine, 17-25 Aralık operasyonlarına, gezi eylemlerine, oradan da 15 Temmuz'a uzanıyordu. Bu küresel mücadelenin Türkiye'de görünme biçimiydi. İngiltere'de doktorluk yapan ve bir dönem Erdoğan'ın en yakınında bulunan isimlerden Turan Çömez de bir şekilde aynı vurguyu yapıyordu. AK Parti'yi getiren heyecan tersine döndü diyerek. Çömez belki dünyanın başına bela olan enflasyonu, ekonomik türbülansı ifade ediyordu, bilemiyorum. Ancak Çömez'in de altını çizdiği gibi Erdoğan eski arkadaşlarıyla yollarını ayırıyordu. Çünkü bu ayrılık Davos'ta fena halde start almıştı. Sonrası peş peşe yaşanan operasyonlarla şekillendi. Erdoğan partiyi kurdu, yola çıktı arkadaşlarından başka bir Türkiye, başka bir dünya dengesi görmekteydi. Bu da mücadelenin boyutlarını artırıyordu. AK Parti iktidara gelirken resmi ideolojinin sözcüsü CHP ile itişirken şimdi kendi içinden çıkanlar da Erdoğan'ın geride bıraktığı ekole sarılıp CHP ile yürümekteydi. Yani Erdoğan'ın terk ettiği 2002'deki anlayış şimdi CHP, İYİ Parti, Gelecek, DEVA, HDP, SP ile yan yanaydı. Buradaki asıl mesele Erdoğan'ın Türkiye'sinin taşıdığı koordinatların karşı tarafa rahatsızlık vermesiydi. Hiç konuşulmayan ancak mücadelenin ana nedeni olan tercih asıl meseleydi. Türkiye'nin tercihi seçtiği ittifak. Davos'ta başlayan küresel rüzgar 2013'te iyice hız kazanmış, 2016'da ise Brexit ve 15 Temmuz'da final yapmıştır. 2013 önemliydi. Biz gezi eylemlerini 17-25 Aralık'ı yaşarken Katar'da baba görevi oğlu Sani'ye bırakıyordu darbesiz bir şekilde. Aynı tarihlerde Mısır'da Sisi sahne alıyordu, ülke altüst oluyordu. 3 Haziran 1980 doğumlu Temim bin Hamed Es-Sani İngiltere'de eğitim gördü. Sandhurst Kraliyet Askeri Akademisi'nden mezun oldu. Ağabeyi Şeyh Casim'in haklarından feragat etmesi önemliydi. Böylece Körfez'de baba ölmeden ilk kez devletin başı olaysız bir şekilde değişiyordu. Sandhurst, Londra'nın 55 kilometre güneybatısında İngiliz Kara Ordusu'nun subay yetiştirme merkezi olarak kurulmuştur. Bugünkü adını 1947'de almışsa da kökeni 18. yüzyıla kadar inmektedir. Sandhurst dünyanın dört bir tarafından gelen adaylara eğitim vermektedir. Yabancıların çoğunluğu Orta Doğu'dandır. Ürdün Kralı, Umman Sultanı, Bahreyn Kralı, Kuveyt Emiri, Katar Emiri, Dubai Emiri ile Abu Dhabi Emiri İngiliz Kraliyet Akademisi mezunudur. Orta Doğu'da İngilizlerin gücü etkisi zaten tartışılmazdı. ABD kaba gücüyle gelse de İngiliz aklı ve estetiği hep öndeydi.
Doğal olarak Katar emiri de Londra'ya çok yakındı, aksi düşünülemezdi. Aynı emir ABD'nin eski başkanı Trump'a da çok yakınlaşıyordu. Trump şeyh için dostum harika biri, tam bir beyefendi tanımlaması yapıyordu. ABD'ye gelen Şeyh Sani'yi hazinenin keş odasında ağırlıyordu. Onuruna orada yemek veriyordu. ABD öteden beri askeriyle, kaba kuvvetiyle Orta Doğu'da bulunurken İngiltere yumuşak güçle yani akılla oradaydı. Bu dengede çok konuşulmasa da Fransızlar da çok önemli yer tutardı. Daha geçtiğimiz hafta Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri'ne 16 milyar euro karşılığında 80 adet Fransız yapımı Rafale savaş uçağı sattı. Bu uçaklar Fransa dışında ilk kez kullanılacaktı. ABD ya da İngiltere gibi büyük güçler Orta Doğu'da olsa da Orta Doğu her zaman Ankara'ya dönüp bakardı. Türkiye bölgede her zaman çok güçlüydü, bunu bilmeden yaşardık. ERDOĞAN'LA TÜRKİYE'NİN BU GÜCÜ TAVAN YAPTI. Başkan Erdoğan dün yine bu bölgedeki herkes bizim kardeşimizdir dedi. Kapsayıcı bir biçimde. Erdoğan Davos'la birlikte yaşanan olaylardan sonra Avrupa'yı küresel anlayışı ve bunun İngiltere'deki frekansını bırakıp ulus devlet anlayışının yanına geçti. Trump ve Putin'le birlikteydi. Kraliçe Elizabeth de buradaydı. Küresel finans sistemi, ona ruhunu veren soylu aileler ve savundukları değerler karşıdaydı. Pandemiyle birlikte baş gösteren tedarik zincirlerindeki kopmalar ve enflasyon her yerde kendini göstermekteydi. Ancak hedef ülke Türkiye bundan biraz daha fazla etkileniyordu. Küresel basınç gözle görülüyordu. Başkan Erdoğan da bunu çözmek, bu türbülansı atlatmak için en doğru adrese gidiyordu. Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Türkiye çok önemli olduğu için küresel anlayış Erdoğan'ı tasfiye ederek ya da yetkilerini azaltarak parlamenter sistemle frekansı değiştirmek istiyordu. Avrupa merkezli bu talep zinciri İngiltere'ye de ABD'ye de uğrayacak kadar etkili ve güçlüydü. CHP'nin her fırsatta Katar'la olan yakınlığa ve Londra'yla kurulan sıcaklığa karşı çıkmasının nedeni buydu. Mesele iktidara kimin geleceği, kimin olacağından çok hangi ekolün Türkiye'yi yöneteceğiydi. Yaşayan en tecrübeli lider olan Erdoğan, iki ekolü en iyi bilen isimdi, tercihi bu nedenle önemliydi. Olaylara böyle bakmak, her adımı daha sağlıklı okumak anlamına gelecektir. Ergün Diler.
Taha Kılınç. Delhi'de dengeler. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, pazartesi günü Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'ye resmi bir ziyaret gerçekleştirdi.
Hindistan Başbakanı Narendra Modi tarafından ağırlanan Putin'in temasları sırasında iki ülke arasında çok farklı alanlarda yatırımları içeren 28 işbirliği anlaşması imzalandı. Bu çerçevede Hindistan'ın Rusya'dan temin edeceği silahlarla ilgili teknik ayrıntılar da netleştirildi. Hindistan Savunma Bakanlığı'nın dönüm noktası şeklinde nitelendirdiği mutabakatla Hint ordusunun silah kapasitesinin ciddi biçimde yükseltileceği kaydedildi. Putin'in Delhi ziyareti Hindistan'ın son yıllarda kendisini konumlandırdığı uluslararası pozisyon düşünüldüğünde oldukça ilginç bir vakte rastladı. Çin'le çok uzun süredir sınır ihtilafları yaşayan Hindistan kendisini güvenceye alabilmek için ABD ile yakınlaşma siyasetini tercih etmeye başlamıştı. Çin'le Rusya arasındaki uzun senelere dayalı dostluk ve ittifak düşünüldüğünde Putin'in Hindistan'da boy göstermesinin olağanüstü düzeyde sembolik önem taşıdığı açık. Bir araya geldiği dünya liderlerini aşırı sıcak biçimde kucaklamasıyla kekre bir şöhrete kavuşan Hindistan Başbakanı Narendra Modi, ABD eski başkanı Donald Trump'la özel bir hukuka sahipti. Trump 2020'nin Şubat'ında Yeni Delhi'yi ziyaret ettiğinde sıra dışı bir kalabalık ve organizasyonla karşılanmış, kendisine adeta imparator muamelesi yapılmıştı. Trump ise Hindistan'a gelen yabancı liderlerin genellikle dikkat ettiği o çizgiyi aşarak Delhi'deki muhataplarına Pakistan ve Keşmir meselelerinden söz etmiş, Pakistan Başbakanı İmran Han'la dostluğundan dem vurmuştu. Modi'ye övgüler yağdırarak durumu dengeleyen Trump'ın sözleri Hindistan cephesinde hafif bir soğuk duşa yol açmıştı. Yine Modi-Trump dostluğunun meyvelerinden biri olarak dörtlü güvenlik diyaloğu bu dönemde diriltildi. İlk kez 2007'de kurulan ve ABD, Hindistan, Japonya ve Avustralya'nın katılımıyla oluşturulan ancak sonrasında sürüncemede kalan Quad'ın açık bir şekilde Çin'e karşı birleşik bir cephe şeklinde tasarlandığı belliydi. 2017'de Quad yeniden hayata geçirildiğinde bu durum sadece Çin'in değil, Rusya'nın da tepkisine yol açmıştı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov oluşan manzarayı Batı'nın Hindistan'ı Çin karşıtı oyunlara dahil etmeye çalışması olarak yorumlamıştı. Hindistan, Quad'ın askeri bir amacı yok ve herhangi bir ülkeyi de hedeflemiyor şeklindeki savunması Moskova'yı ikna etmemişti. Quad'ın işlevi ve Hindistan'ın oradaki varlığı konusunda hala aynı noktada duran Rusya'nın bizzat Vladimir Putin eliyle Hindistan'ı Amerikan kampına kaptırmamaya azimli olduğu anlaşılıyor. Rusya ve Hindistan'ın ortak çalışabilecekleri sahalardan birisinin de Afganistan olduğu bütün siyasi gözlemcilerin üzerinde ittifak ettikleri bir husus. Taliban'ın aşırı güçlenmesi ve bölge ülkelerine terör ihraç etme ihtimali karşısında duyulan endişe, iki ülkenin Afganistan bağlamında paylaştığı en büyük hassasiyet.
Ancak Afganistan cephesinde Hindistan'ın iki dişli hasmı da sahnede, Pakistan ve Çin. Yeni Delhi'nin bu karmaşık denklemin orta yerinde kendisine nasıl bir menfaat devşirebileceği ve bunu hangi yollarla sağlayacağı henüz muamma. Rusya'nın Pakistan ve Çin'i bir tarafa bırakıp Afganistan'da bütün yumurtaları Hindistan sepetine koymayacağı da açık. Narendra Modi yönetimi Hindistan içindeki Müslüman azınlığa yaklaşık 220 milyonluk nüfusla dünyanın en kalabalık Müslüman azınlığı aynı zamanda karşı son derece ırkçı ve kaba bir yaklaşım içinde. Zaman zaman artan ve azalan ama hiçbir biçimde sona ermeyen fiili saldırganlıklar Modi'nin artık kemikleşmiş politikasına ve oy toplama yöntemine dönüşmüş durumda. İronik biçimde hem Taliban örneği üzerinden Hintli Müslümanların radikal eylemlere girişebileceğinden endişe ediyorlar, hem de Müslümanlara yönelik aşağılama ve baskı siyasetlerini her geçen gün yoğunlaştırıyorlar. Buna mukabil Rusya'nın kendi içindeki Müslüman azınlığa yönelik tavrındaki rahatlık Hindistan'la asla mukabele edilemeyecek düzeyde. Putin elbette bu Müslüman nüfusu kendi politikalarına uygun biçimde şekillendirmek için siyasi, ekonomik ve dini her türlü tedbiri alıyor. Ancak uygulamada Müslümanların yaşadığı nispi bir özgürlük mevcut. Bizim sormamız gereken soruysa şu: bunca Müslüman nüfus kendisinin merkezde olduğu tüm bu politikalara ve siyasi hesaplara karşı nasıl bir yol haritasına ve hareket planına sahip? Yoksa sadece akıntıya kapılıp gitmekle mi meşgul? Taha Kılınç.